Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 23 Nisan Cuma, Amerika Keeneland yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Öncelikli olarak 23 Nisan'ımız, bayramımız herkese kutlu olsun arkadaşlar. En azından böyle güzel bir günümüz. Ama tabii ki evlerde geçirmek o apayrı bir üzüntü olayı ama inşallah bir dahaki sefere diyeceğiz artık. Coşkuyla sokaklarda en azından böyle güzel bir eğlenceydi. Kaçırmamak istiyoruz tabii. Çünkü genelde 23 Nisan günlerinde okullardaki eğlenceleri takip ediyorduk veya meydanlardaki en azından güzel görsel olayları, yani en azından o günü anlamını katan güzellikleri seyretmekle geçirdik ama maalesef bu virüs bizi eve kapattı. Yani bu 2 yıldır 2 tane 23 Nisan daha doğrusu bizi bayağı hapsetti. Ama tabii kötü bir olay. İnşallah hani benim değil zaten bütün herkesin temennisi yani şu illetin bir an evvel defolup gitmesi. Yani bu kadar can aldı, bir sürü insanı da mağdur etti. Yani hem işinden hem sağlığından, artık ne diyebilirim ki. Neyse arkadaşlar, bugün Amerika yarışımız var yine. Dünkü Amerika yarışımız en azından programımız verdiğimiz şablon tuttu. Zaten size orada bir uyarıda bulundum. Bakın arkadaşlar, 4. ayakta 7 kazanır bankom diyorum ama başka yerde at tek atarsanız burada en azından 1 ve 8'i ilave etmenizi söyledim. 8'de bayağı sürpriz çıktı. Ben o kadar sürpriz beklemedim Safkan ama demek ki tuttuğumuz safkanlar bazen favori olmayabiliyor. Sondaki 2'yi ben çok güveniyordum. Hatta orada 4 nolu safkan koşarken bile, yani yurt dışında satışı kapanmış bir isim 4 nolu safkan koşarken bile ben size 2 nolu safkanın banko olarak önerdim. Ama illa da bu ayağa at yazmak isteyenlere en azından 4 ve yanındaki diğer safkanları öneride bulundum. Ama sonradan da 4 nolu safkan ve birkaç safkan yarıştan çıkınca zaten 2 nolu safkanda kazanması en normal sonuç olur dedim. Ama tabii riskli bir <laughs> yarış kazandı. İlk yarışında da bir 10-15 boy startta kaldı. Bir de tampon yedi. Yani o yarışı da seyretmenizi tavsiye ederim. Nerede baksanız bir 100-150 metre yakın bir geriden geldi. Üçüncü oldu da hatta kazanıra girdi ama üçüncülükle yetindi. Bu sefer yine aynı şanssızlığı yaşadı. Bu sefer içeride kalmanın sıkıntısını yaşadı. Jockey de dışa alayım diye en geriye kadar çekti artık ama gerçekten bu safkanın da son metreleri kuvvetli. Yani yürekleri ağzına getirdi desek yeridir. Ama güzel bir safkan. Gerçekten ben bu safkanın videosunu zaten ayarlamaya çalışıyorum. TJK'dan değil de başka yerde. En azından bir YouTube'dan bir paylaşayım. Gerçekten böyle bir yarışlar da her zaman seyretmek nasip olmuyor. Güzel bir yarıştı. Kazanan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. En azından bunu belirteyim. Tabii arkadaşlara sürekli söylüyorum. Amerika yarışları gerçekten bizim için bir nimet. Yani İngiltere yarışları da güzel. Afrika yarışları güzel. Ben onların hepsini seviyorum ama Amerika yarışları bir başka. Amerika'da gerçekten en azından oradan zararlarımızı çıkarabiliyoruz. Amerika'daki <laughs> insanlar neden altılı yakalayamıyorlar, zorlanıyorlar ben anlamış değilim. Tabii orada şöyle bir faktör de var. Gerçi bizim para birimimize göre değil, onlar dolar üzerine görüyorlar da Orada birim fiyatı 1 dolar arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Yani biz orada 200 oyunluk bir altılı yaptık. Bizde 10 TL ama orada 200 dolar arkadaşlar. Yani aradaki farkı görebiliyor musunuz? Yani ama oranın 200 lirası olarak geçiyor. Bizde 10 TL, orada 200 dolar. Yani aradaki fark bu arkadaşlar. Ama ne yapalım? Bugünkü yarış programımıza geçiş yapalım. Tabii bu arada bizim alttaki komşu da tık tık yapıyor artık neyin derdindeyse. Gelelim bugünkü birinci koşuya, saat 20.05'ten itibaren başlıyor. Bir üçlü ganyan ve yedili plase ayağımızın ilk ayağı, ilk koşusu. Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1100 metrelik çim koşusunda 10 safkan var. Hemen bakalım oranlarımıza geçelim. 5 nolu Nepa Sprite. Bakalım 5 nolu safkan Nepa Sprite. Evet doğru arkadaşlar, en azından yanlış yerde değiliz. Buradaki oranlarda 5 nolu safkan 5 bölü 6, 4 bölü 5 yani 0.95 gibi, yani 1 lira bir orana sahip. 4 nolu safkan 3,5 lira, 1 nolu safkan 10 lira, 6 nolu safkan 12 lira, 7 nolu safkan 12 lira, 3 nolu safkan 12 lira, 10 nolu safkan 12 lira, 9 nolu safkan 16 lira, 2 nolu safkan 16 lira ve 8 nolu safkan da 40 lira gibi orana sahip. Tabii benim burada sizlere önereceğim şanslı isim, tabii yurt dışında da bayağı bir favori konumda olan bir 5 nolu Napa Spirit. Orijine baktığım zaman bir Invisible Spirit gibi, yani çim pistin çok çok etkili bir orijine sahip, İrlanda'dan gelmiş bir safkan. Joel Rosario start alacak olan safkan zaten benim bayağı bir şans verdiğim bir isim. Şimdi önemli bir not vereyim arkadaşlar. Avrupa'daki atların Amerika'da çiminde nispeten biraz daha şanslılar. Yani çünkü neden diyeceksiniz? Amerika'da %80 civarındaki atlar kumda başarılı. Yani %20 civarı da çimde başarılılar. Ama bu son yani Avrupa'dan gelen atlara bu internasyonel yarışlardayken genelde boyun eğiyorlardı. Arada işte bir tane iki tane yarış alıyorlardı. Ama son yıllarda da sürekli çimde yetişen safkanlar yetiştirmeye başladılar. Yani bu oranı biraz yavaş yavaş yükseltmeye başladılar. Yani çimdeki kazanma oranlarını. Yani o yüzden bazen ben Avrupa safkanları biraz daha ön planda tuttuğum zaman, yani bunu sakın kesinlikle farklı algılamayın. Sizin de en azından bir şeyi olsun, yani kafanızın bir kenarında olsun. En azından bir gün kendi başınıza bir yerde oyun oynamaya kalkarsanız en azından benim bu lafım aklınıza gelir. Bu orijin zaten kral bir orijin. En azından bunu belirteyim. Bir Napa Spirit benim burada kazanmasını beklediğim bir isim. Tabii ilk kez koşuyor. Joel Rosario gibi usta jockey ile kazanmasını bekliyorum. Eğer burada bir sürpriz arayışına girmek isteyenler için yani bu 5 safkan bankom.
Yalnız çok geri planda kalmış bir isim var. Yani eğer sürpriz bir oyun oynamak isterseniz en azından bir macera oynanabilecek olan bir 9 nolu On Spot, bu Run Away and Hide temsilcisi Sean Britcom'una, yani eğer bir sürpriz bir oyun yapmak isterseniz bence değerlendirebilirsiniz. Ben bugün en azından bu safkanda da ufak bir ışık da olsa yakaladım. Bakın oranlara baktığımızda 16 lira gibi sondan 3. bir safkan. Yani gelirse de bayağı bir sürpriz olur diye düşünüyorum. Ama 5 kazanır. Büyük ihtimalle kazanır. 9'dan da belki bir bahis ikili gibi oyunlar oynayabilirsiniz arkadaşlar. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Bir maiden 2 yaşlı İngilizlerin 900 metrelik yarışında tabii 7 safkan var. Hemen oranlara bakacağız arkadaşlar. Evet, buradaki oranlarımız şu şekilde. 3 nolu safkan 1.20 orana sahip. 2 nolu safkan 1.75 orana sahip. 7 nolu safkan 10 lira. 4 nolu safkan 11 lira. 5 nolu safkan 14 lira. 1 nolu safkan 16 lira ve 6 nolu safkan da 16 lira gibi bir orana sahip. Hemen programımıza geçelim şöyle. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı için ben de yurt dışının çok direkt çıkan bu iki tane safkan 3 nolu Headline Report, bu Gormley temsilcisi John Velasquez'e ve 2 nolu Jones Protoge, bir Taputura temsilcisi Oal Rosario. Yani gördüğünüz gibi zaten iki tane safkan birer yarış görmüşler. Bunlar ilk kez koşan bu safkanlar yurt dışının bayağı banko olarak görmüşler. Yani bu iki safkanı görüyorsunuz eşit iki şanslı isim olarak gruptan ayrılmışlar. Safkanlar bana göre de büyük ihtimalle de yani bu iki safkanın dışına biraz zor çıkar. Zaten antrenör ekürisi baktığınız zaman ekürü koşmuyorlar ama antrenör ekürisi. Şimdi diyeceksiniz ki aynı antrenör. Tabii burada Ali gider bu adama verir, benim atımı sen antrenör edersin. Veli gider buna antrenör. Yani ondan sonra ekürü diye koştu anlamına gelmez arkadaşlar. Ekürü değil, sadece aynı ağırdaş. Çünkü onlarda öyle bir sistem çalışıyor. Aslında güzel bir sistem yani. Büyük ihtimalle kazanmasını bekliyorum. Bu gruptan bence farklı bir iki isim. Orijin olarak da, safkan olarak da, çalışma olarak da bayağı iyiler. Şimdiden bile rekor dereceler işlere sahip bu isimler. Benim de şans verdiğim isim. 3-2 ayrımsız bu iki safkanı yazacağız. %99 diyeceğim artık, 99 demeyeyim de büyük ihtimalle kazanır arkadaşlar bu iki safkanı sığınırız. Ama bu iki safkanın dışında at yazmak isterseniz tay yarışı en azından bir yarış görmüş olan 7 nolu Kachirula, bir biyogenik temsilcisi Austin Gomez'e start alacak olan safkan en azından bir yarış görmüş. 5.lik elde etmiş. En azından yarış nefesini almış bir isim. Bir de burada benim dikkatimi çeken bir 5 nolu Ice River var. Bir Ken Ice temsilcisi. Yani bu Ken Ice de gerçekten benim bayağı beğendiğim bu Ken Ice bir curling temsilcisi arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. Genç bir aygırlarımızdan. Tamam, aygırımız değil yani <laughs> aygırlardan. Bu American Power, bu Brad neydi? Breeders' Cup'ta Geçerek beni yakan at arkadaşlar. En azından ben bu <laughs> atı unutmam. Ken Ice bu. O gün Javier Castellano beni yaktı yani kısacası. Ken Ice bu arkadaşlar ama çamur pistte çok etkili, onu söyleyeyim. Anne kanatı da zaten bir tapikten gelme. Yani iyi bir orijin. Eğer pisti ıslak bulması halinde valla bombayı patlatır mı? Patlatır çünkü babası da aynı şekildeydi. O yüzden 5 nolu Ice River'da sürpriz arayanlar için ideal isim ama 3-2 önce, 7-5 daha sonra. Geldik günün ikinci ayağına, bir Maiden 3 ve yukarı İngilizlerin 1100 metrelik çim koşusunda 10 safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına geçelim arkadaşlar. Evet, buradaki oranlara geldiğimizde 7 nolu safkan 1.55 gibi orana sahip. 10 nolu safkan 3.5 lira, 5 nolu safkan 6 lira, 3 nolu safkan 8 lira, 2 nolu safkan 8 lira, 4 nolu safkan 10 lira, 6 nolu safkan 12 lira, 8 nolu safkan 16 lira, 1 nolu safkan 25 lira ve 9 nolu safkan da 40 lira gibi bir orana sahip. Hemen buradaki programımıza geçelim. Güzel bir çim yarışımız var. Bir Maiden 3 ve yukarı İngilizlerin 1100 metre çim koşusunda 10 safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben 7 nolu After Five, yurt dışında favori ismi olan bu The Factor temsilcisi John Velazquez'e start alacak olup ben bu yarışı kazanıp Maiden'dan çıkmasını bekliyorum koşmuş olduğu yarışlara göre. Son 5.liği zaten burada yarısını koşsa bu grubu bence sırtına alır geçer arkadaşlar. O denli güveniyorum bu safkana. Çünkü neden diyeceksiniz? Yani bir Breeders' Cup'ta bir grup yarışında 17 atta 5.lik elde etmesi bana göre çok büyük bir başarı. Yani bu grupta bana göre misafir olarak kalıyor. Bu yarışı kazanır diyorum ve benim bankom 7 nolu After Five olacak John Velazquez ile. Günün 3. ayağına geldiğimizde bir şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında 5 safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına geçelim. Evet, oranlarımız bu şekilde ama zor bir ayak, onu söyleyeyim, belirteyim arkadaşlar. 5 nolu safkan 1.75, 1 nolu safkan 2.5 lira, 2 nolu safkan 4.5 lira, 4 nolu safkan 4.5 lira, 3 nolu safkan da 8 lira gibi bir orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Ben de burada önceliği bu şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında önceliği 1 nolu Sweet Queen Bee. Bir Majestic Perfection temsilcisi Tyler Gaffalione start alacak olan bu safkan benim ilk şans verdiğim isim. Daha sonra 2 nolu Sweet Spin, bir Looking at Lucky temsilcisi Gerardo Corrales'le start alacak olan bu safkanda yine iyi performansıyla bana göre ikinci sırada yazılması gereken isim ve bir de Türkiye'nin ve yurt dışında favori konumda olan bir Frosted temsilcisi olan 5 nolu Hollywood Gina Louis Saez'e önerebileceğim son isim. 1-2-5 Diğer iki safkana oranla bayağı ön planda tuttuğum isim, yani büyük ihtimalle bu 1-2-5'in dışına çıkmaması lazım. Ama bu tip yarışlarda genelde çıkıyor çünkü safkanlar birbirlerine çok ince ayarlarla yakın arkadaşlar. Eğer buraya bayağı risk almak istemiyorsanız da o zaman geri kalan 4 nolu Signy, bu Space Town yine iyi bir orijin Chris Andreas'la ve 3 nolu Until Now bir Verrazano, yani orijin güzelliği ikisi de Albin Jimenez'e de ilave edip bu ayakta kazasız belasız geçeriz diye kapatmanızda fayda var diye bir şey söyleyebilirim. Ama öncelik 3 at yazmak isterseniz 1, 2, 5 ama öbür ayakta da yazayım derseniz de kapatmanız bence en hayra alamet olur diye düşünüyorum. 1, 2, 5 önce, 4, 3 sonra. Günün 5. koşusu altılı Ganyan'ın 4. ayağına geldiğimizde zorlu bir şartlı 3 ve yukarı 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metrelik çim koşusuna 1 ve 9-10 safkanların ekür olduğu bu yarışın hemen oranlara bakalım arkadaşlar. Evet, günün 4. ayaktaki oranlar şu şekilde: 8-10 safkan 1.50, 5-10 safkan 3 lira, 1-10 safkan 5 lira, 9-10 safkan 7 lira, 6-10 safkan 8 lira, 4-10 safkan 9 lira, 7-10 safkan 11 lira, 2 ve 3-10 safkanlar da 25'er liralık orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Burada 1 ve 9-10 safkanların ekür olduğu bir yarışta benim ilk şans verdiğim isim 4 nolu Catman olacak. Bu Kitten Joy temsilcisi Tyler Gaffalione ile start alacak olup yani benim bugün eğer büyük ihtimalle risk alınabilecek atlardan birisi arkadaşlar 4 nolu Catman. Yani ben Tyler Gaffalione ile kazanmasını bekliyorum. Yani zaten iyi bir çim orijine sahip, koşmuş olduğu yarışlara göre de bence kazanması en normal sonuç olur arkadaşlar. 4 nolu Catman biraz geri planda 3. sırada şu anda AGF'lerde. Yurt dışında 4 nolu safkana bakalım kaçıncı sırada. Biraz geri planda kalmış, 9 liralık bir orana sahip ama ben bugün çok şans veriyorum bu 4 nolu Catman'a. Tabii rakip isimler kim? Öncelikli olarak ekürü avantajı da var ama 9 nolu Blue Cat ekürüsüz bile koşsa ben bu Blue Kit'in Big Blue Kit'in orijinli bu safkanı Kore Lenara'yla yazarım arkadaşlar. En azından iki yarış koştu ama ikisi de bayağı klas bir yarış. Bence 4 nolu safkanın iyi ciddi rakibi olur. Daha sonra 5 nolu Crave Dragon, bir Escraton temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan bu safkanda yine bir William Mott harasından gelme bugün ve Türkiye'nin de favori konumunda olan bir ismi. Bir de 8 nolu Flory Form. Bu Into Mischief temsilcisi de John Velasquez'e start alacak olup yine bir William Mott antrenörüsünde benim şans verdiğim bir diğer isim olur. 4 ön planda tuttuğum isim rakip 9, 5, 8. Ama burada çıkanlar olur. İlave etme gereği duyanlar için de en azından şöyle de söyleyebilirim. Önerebileceğim safkan olur. 7 nolu Kobla Mas, Moraten Radius temsilcisi Michel Murille. Bir de 3 nolu Shad McGee. Bu Zofani temsilcisi. Aman bu safkana arkadaşlar eğer sürpriz arayanlara varsa, eğer ilave etmeniz gerekirse bu safkanı ilave edebilirsiniz. Bu safkan çünkü İrlanda'da koşmuş bir isim. İyi de bir kanatlı var. Uzun mesafede yatkın. Zaten bir anne kanatına baktığınız zaman bir sink spear, yani uzuna çok yatkın bir orijin.
Sürpriz, büyük ihtimalle sürpriz olarak çıkıyor. Zaten bakıyoruz yurt dışında net sonuncu at ama ben bu safkanı biraz daha ön planda yer almasını bekliyorum arkadaşlar. Yarış burada bir Altınoğlu safkan var. Bir Uncle Mo temsilcisi, en azından uyarı olarak söylüyorum. Bu safkan arkadaşlar kumcu. Eğer yarış çimden kum alınırsa bu atı faydalanabilirsiniz. En azından oynayabilirsiniz. En azından bu şekilde size bir bilgi vereyim bir Todd Pletcher arasında. Ama yarış büyük ihtimal çim koşması halinde herhalde çıkması gerekir diye düşünüyorum. Ama koşsa bile sürpriz hanesinde yazabilirsiniz. Ama kum koşması halinde direkt ilk yazacağınız at Altınoğlu safkan olabilir arkadaşlar. Gelelim günün 5. ayağına. <clears throat> Bir satış koşumuz var. Şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metre kum yarışında. Burada 6 safkan var. Hemen oranlara geçelim. Evet, buradaki oranlarda 5 nolu safkan 2 lira orana sahip. 1 nolu safkan 2.75, 3 nolu safkan 3 lira, 4 nolu safkan 6 lira, 2 nolu safkan 8 lira, 6 nolu safkan 14 lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Zor bir ayak yine. Ben önceliği 3 nolu Puya Timing, bu Super Saver temsilcisi Luis Saez'de ilk şansı veriyorum. Şu an gördüğümüz gibi Türkiye'de favori konumuna gelen bir isim. Daha sonra 2 nolu N in the Middle, We Will Talk Charge temsilcisi Brian Joseph Hernandez start alan safkan'da benim ikinci sırada şans verdiğim isim. Daha sonra 5 nolu My Bets Include temsilcisi Rafael Bejanaro'da start alacak olan safkan'da yine iyi performansı ve iyi durumda sahip bir isim. Bir de 1 nolu safkan Speaks to Full Charge, We Will Talk Charge temsilcisi Tyler Gaffalione start alacak olan bu safkanda benim önereceğim son isim olur. 3-2-5-1 biraz daha zaten 6 safkan koşuyor. Öncelikli olarak şans verdiğim isim tabii zor bir ayak. Buradaki safkanların hemen hemen hepsinde geliri var. Eğer bir hatta ilave edebilirsiniz şu 4 nolu Il Market to Coach, bu Tonalist temsilcisini de Albin Jimenez'le de ilave edebilirsiniz. Zaten geriye bir tane safkan kalıyor. Hani risk yaşamak istemiyorsanız bu Harsup'un temsilcisi 6 nolu safkanı da ilave edebilirsiniz. Ama zor bir ayak, onu söyleyeyim. 3-2-5-1 önce, daha sonra 4 ve çok sürpriz arayanlara da 6 nolu safkan. Günün 7. ve son koşusuna geldiğimizde bir şartlı 4 ve yukarı İngilizlerin 1900 metrelik çim koşusunda 9 safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlara bakalım arkadaşlar. Evet, son koşunun oranları yavaş yavaş belirlemeye başladı. 5 nolu safkan 1.50, 7 nolu safkan 2,5 lira, 8 nolu safkan 4 lira, 6 nolu safkan 7 lira, 2 nolu safkan 7 lira, 4 nolu safkan 16 lira, 1 nolu safkan 25 lira, 9 nolu safkan 25 lira ve 3 nolu safkan da 66 lira gibi orana sahip.
Hemen programımıza geçelim. Arkadaşlar bu şartlı 4 ve yukarı İngilizlerin 1900 metrelik çim yarışında güzel ve kıyaslı bir yarış var ama oranlardan da belli zaten ama oranların ziyadesine bakayım benim ilk kağıtım o. Evet. Benim de ilk 5 nolu Oceans Atlantico bir American Pharoah temsilcisi Joel Rosario start alacak olan bu safkan benim ilk şans verdiğim isim. Bu safkan Amerika'dan satın alıp Fransa'da koşturuldu. Eğer yanılmıyorsam Fransa'da koşturuldu. Ama bayağı ciddi güzel yarışlar yapan bu isim tekrardan Amerika'ya geldi. Ve bana göre grup yarışları koşan bir isim. Bana göre grubun en şanslı ismi. Ama bu safkanın ben bir ciddi rakip görüyorum. Bu da grubun en yüksek handikaplı bir ismi olan 7 nolu Conviction Trade. Bir Exxon Red temsilcisi Tyler Gaffalione start alan bu safkanda grup yarışlarına sürekli koşan ve başarılı olan bir isim. Bana göre 5-7 biraz bu gruptan ayrılmış gözüküyor arkadaşlar. Yani 5-7 yazıp bence gönül rahatlığıyla bu ayağa geçebiliriz diye düşünüyorum. Tabii her ihtimale karşı 5-7 yazıp geçeceğiz. Ama çıkanlar oluyor veya ben yok burada at aramak istiyorum <laughs> dersiniz de o zaman 2 nolu Bakers Bay bu Moratian Radius temsilcisi Kore Lenera ile ilave edebilirsiniz. Yarışları güzel. 4 nolu Stanford ve Zofani temsilcisi bu safkanda Adam Beschizza start alacak olup yani bugün bayağı bir sürpriz konumda olan bir isim ama ben bu safkanda bir İrlanda'dan gelme bir isim. Yani bugün çok güzel bir yarış koşmasını bekliyorum. Orijin olarak zaten bayağı bir anne kanatlı bile bir Galileo'dan gelme bu isim. Bir de 9 nolu Botswana. Bu safkan da şu anda net sonunculukta bir isim. Sonunculukta olması lazım. Bir bakayım 9 nolu safkana. Evet, 25 liralık bir ganyanı var. Ama yarışları bana göre çok iyi. Bir Grider temsilcisi Türkiye'de de aynı orijinden bir Grider temsilcisi var. Miguel Mena'yla start alacak olan bu safkan bana göre neden bu kadar kötü oran verilmiş inanın anlamış değilim. Ama bu safkanın yarışlarına göre baktığım zaman kesinlikle yani sürpriz arayanlar için ideal bir isim. En azından bunu belirteyim. Yani şu anda en azından böyle bir atın gelmesi halinde bile altılıyı güzel yerlere taşır diye düşünüyorum. 5-7 çok ön planda tuttuğum iki isim. Rakip arayanlara da dediğim gibi çıkanlar olabiliyor. 2, 4, 9'u da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere, hoşçakalın.